Selam arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar. Bugün fonksiyonlarda teklik ve çiftlikle ilgili güzel bir soru çözeceğiz. Şimdi sorumuza bakalım. F reel sayılarda uygun koşullarda verilmiş tek bir fonksiyondur diyor. Bize iki tane eşitlik vermiş. Buna göre fx aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi biz ilk başta tek ve çift fonksiyonları bir hatırlamaya çalışalım. F eksi x eşittir eksi fx oluyorsa bu fonksiyon tek fonksiyondu. F eksi x eşittir fx oluyorsa bu fonksiyon çift fonksiyondu. Yani f'in içindeki eksiyi f kusuyorsa, dışarı bırakıyorsa tek fonksiyon, içindeki eksiyi yutuyorsa çift fonksiyon. Şimdi bir soruya bakalım. Fx artı f üç eksi x vermiş. Aşağıda da fx artı üç artı fx vermiş. Burada fx'ler aynı ama burada üç eksi x var. Burada x artı üç var. Şu anda herhangi bir şey yapamıyorum. Bunları birbirine benzetmem gerekiyor. Yukarıdaki eşitlikte x gördüğüm yere eksi x yazarsam ne olur? Burası f üç artı x olur. Burada da fx artı üç var. Bu sebepten ötürü yukarıdaki eşitlikte x gördüğüm yere eksi x yazmak istiyorum. Hadi yazalım. F eksi x artı f üç artı x olur eşittir üç x kare artı on x artı beş olur. E şimdi de burası f eksi x oldu. Burası f artı x oldu. Ya bu fonksiyon tek fonksiyon değil mi? O zaman o eksi x'i kusabilir. O zaman tekrardan yazalım. F eksi x artı f üç artı x eşittir üç x kare artı on x artı beş. İkinci eşitliğimizi de alt alta yazalım. F x artı üç artı fx eşittir iki x küp artı üç x kare artı on altı x artı beş. Bunu eksiyle çarpıp toplarsak eğer iki tane fx oluşur. iki tane fx eşittir. Yukarıda x küplü bir ifade yok. iki x küp. X kareler birbirini götürüyor. Artı altı x oluyor. Buradan fx x küp artı üç x gelir. Yani doğru cevabımız E seçeneği. Hepinize iyi çalışmalar.